Değerli dostlarım, sevgili arkadaşlarım, bugün size kurkuminli bentonit yani zerdebent nasıl hazırlandığını anlatacağım. Bazı danışanlarımız bu ürün geldikten sonra siz bir şişe demiştiniz ama iki şişe ürün geldi. Biz bunu nasıl kullanacağız diye sorularla karşılaşıyoruz. Bu yüzden bu konu hakkında size ayrıntılı bilgi vermek istedim. Sizin de görmüş olduğunuz gibi zerdebent kutumuzun içinde iki adet şişe var. Bunların ne olduğuna bakalım. Bir adet 500 mililitrelik bentonitimiz var. Üzerinde hafif bir boşluk var, dikkatinizi çekiyorsa. Bunun sebebini açıklayacağım sizlere. Hemen yanındaki 100 mililitrelik diğer şişemizde ise kurkuminimiz var. İşte bu şişedeki boşluğu bu kurkuminle dolduracağız arkadaşlar. Hazırlanışını anlatıyorum. Normal bentonit şişemizi açıyoruz. Sonra kurkumin şişemizi açıyoruz. Kurkuminimizi bentonitimizin içine boşaltıyoruz. Kurkumini bentonitin içine boşalttıktan sonra bentonitimizin kapağını kapatıyoruz. Sıra geliyor ürünümüzü çalkalamaya. Birkaç dakika çalkaladıktan sonra sizlerin de gördüğü gibi renk değiştirmeye başladı. Bentonit ve kurkumin karışmaya başladı. Şu an sizin de görmüş olduğunuz gibi zerdebentimiz yani kurkuminli bentonitimiz hazır. Bizim yapacağımız şey bunu kullanmadan önce 20 saat buzdolabında muhafaza etmek. İlk kullanımımızdan önce 20 saat buzdolabında muhafaza ediyoruz. 20 saat sonra kullanmaya başlıyoruz. Her kullanımdan önce buzdolabından çıkartıyoruz, çalkalıyoruz. 1,5 kaşık olarak sabah ve akşam kullanımımızı gerçekleştiriyoruz. Normal bentonitimizi aldıktan sonra. Kullanımımız bittikten sonra zerdebentimizi tekrar dolaba kaldırıyoruz. Ertesi gün kullanana kadar buzdolabında muhafaza ediyoruz. Bentonitimiz için buzdolabına kaldırma zorunluluğu yok ama zerdebentimizi buzdolabında bekletmemiz gerekiyor. Videomu seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize şifa olmasını diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.